Devlet Bahçeli'nin amacı ne diye bir başlık atılabilir. Diyeceksiniz ki ya ne oldu? Neden bu adım attı veya Devlet Bahçeli neden zeytin dalı uzattı? Bak bu da güzel bir başlık. Şimdi nedir bu diyeceksiniz. Ya Devlet Bahçeli kime zeytin dalı uzattı? Ki zaten iktidarla iyi. Yok bir de e, Zillet İttifakı tarafına bir zeytin dalını uzattı. Şimdi duyacaksınız onu. Yani aslında Bahçeli'den, Bahçeli'den beklenmedik bir adımdı bu. Yani daha doğrusu kurmayları bu adımı e, dillendirdiler. Olur muydu? Şaşırdım mı? Şaşırdım. Peki ne yapmak istiyor? Bahçeli neden bu adımı attı diyecek olursanız olay şu. Bahçeli'nin yakın çalışma arkadaşları, işte onlardan bir de İsmail Özdemir, e, geçtiğimiz günlerde bir mesaj gönderdi İYİ Parti'ye. İkisi de aynı cenahta. İkisi de milliyetçi kökenli bir parti. Ha, zaten artık İYİ Parti'nin o seküler orta gövdesi de azalmaya başladı. Orada e, güç kaybetmeye başladı. O da milliyetçi e, platforma kaymaya başladı. Şimdi ikisi de aynı tandansa. Seçim çok belirleyici oldu. Bu geçmiş olduğu seçim, geçirdiğimiz seçim, yani M H P hiçbir şey yapmamasına rağmen, siyaset üretmemesine rağmen, e, kendi evladının cinayetinin bile en küçük örnek aydınlanmaması için adım atmamasına rağmen, Allah rahmet eylesin Sinan Ateş, onun ne olduğunu öğrenemeyeceğiz. Öyle bir şeyler söyleyecekler tabii de bir iddianame hazırlanacak ama işin aslını öğrenmek mümkün olmayacak. İki çocuğu da yazık babasız kaldı. Her neyse işte e, ve bu iki parti bir araya gelir mi gelmez mi? Bir tarafta hiçbir şey yapmamış bir M H P yüzde onları buldu. Diğer tarafta evet meydanlarda meydan meydan dolaşan bir Meral Akşener. Son hamlelerinde son e, seçimlere bir ay kala onun da masayı terk etmesi, belki de başka sebepler vardı. E, veya siyasetin brütüsü olarak adlandırmıştım ben onu. E, ve tekrar masaya döndü geldi. Ondan sonra bu geldiğimiz noktada o da yüzde dokuzlarda bir oy aldı. Yani beklenmedik oydu. İşte yüzde on beş, yüzde on altı anket şirketlerine bakıyorsunuz filan. He, bu arada dipnot, artık hiçbir anket şirketine bakmıyorum. Ben de benim yayınlarımı izlerken hem burada hem de televizyonda hiçbir zaman görmeyeceksiniz. Şu anket şirketi şu araştırmayı yaptı. İstanbul'da şu önde gidiyor. Ankara'da bu geride gidiyor. İzmir'de şu oldu. Diyarbakır'da bu oldu. Duymayacaksınız. Çünkü güvenmiyorum artık hiçbirine. Onları da çok manipüle ettiğini düşünüyorum. Alınanlar varsa da alınsın. Burada da hiçbir zaman konuk ağırlamayacağım. Burada da hiçbir zaman anket sonuçlarını e, paylaşmayacağım. Sınıfta kalanlardan bir tanesi de e, anket şirketleriydi. Şimdi burada Devlet Bahçeli'nin yakın çalışma arkadaşı dedi ki geçtiğimiz günlerde çağırdık, e, dönmediniz. Yani iki bin on dokuzda çağırdık, yuvaya geri dönün, dönmediniz. E, yerel iktidarla komşu olalım ülke hayrına diyor. Tam cümle şöyle: çağırdık, dönmediniz yuvaya, yerel iktidarda komşu olalım ülke hayrına. Bu şekilde İYİ Parti'ye bir e, zeytin dalı uzatıldı. İYİ Parti'den Genel Başkan Yardımcısı da buyursunlar gelsinler bizim partimize. Bizim sizin yanınızda yeriniz yok dedi. Şimdi Devlet Bahçeli, evet olay bu. Yani buzdağının üstü bu arkadaşlar, tamam mı? Peki soru şu: Devlet Bahçeli bunu neden yaptı?
Yani e, aslında güçlenen bir M H P var, aşağı giden bir e, İYİ Parti var. Yerel seçimlerde de onlar da iyi ders alacaklar. Olumsuz olacağını düşünüyorum. Sonuçların onları mutlu etmeyeceğini düşünüyorum. Peki ne yapmak istiyordu? Benim aklıma şu geldi. Devlet, şimdi Devlet Bahçeli Meral Hanım'ı tanıyor. Meral Hanım Devlet Bahçeli'yi de tanıyor. Devlet Bahçeli aynı zamanda Erdoğan'ı da tanıyor. Ya bu bak sadece bir beyin fırtınası yapıyoruz. Senaryolarından bir tanesi. Devlet Bahçeli ikisini de tanıyor. Erdoğan önümüzdeki günlerde pragmatik bir lider. Önümüzdeki günlerde Meral Akşener'e kanca atabilir veya Meral Akşener'i kendi safına bazı illerde adaylarını desteklemesi için e, İYİ Parti ile e, ilişki içerisine girebilir. Üçüncü kanallardan, ikinci kanallardan, hatta geçtiğimiz günlerde İYİ Partili bir e, vekil, nereliydi hatırlayamıyorum ama Eskişehir miydi tam olarak bilemiyorum. E, AK Parti ile dedi, AK Parti ile dedi biz dedi neden yapmayalım dedi. Ondan sonra partiden açıklama geldi. Hayır, hayır falan gibi. Yani böyle bir eğilim var demek ki. Yani e, AK Parti ile de tabii e, C H P bize takas oluyor demişti. E, İktidar Partisi ile de yapabiliriz ittifak demişti. Yani böyle bir ilgi var. Sadece bir kişiyle sınırlı olduğunu düşünmüyorum ben bunun. Daha fazla olduğunu da düşünüyorum. Erdoğan yani en kötü düşmanıyla bile barışabilir. Ya işte yani çözüm sürecindeki durum ortada. Fethullah Gülen olayı ortada. Siyasette e, Devlet Bahçeli olayı ortada. İşte ne bileyim e, Süleyman Soylu olayı ortada. Yani herkes de barışabilir, herkes de küsebilir, herkese hakaret edebilir, herkesten hakaret yiyebilir ama günün sonunda el sıkışabilir de. Böyle de yaratılışta bir insan. Yani kıvrak bir insan. O yüzden Devlet Bahçeli bence bunun endişesini yaşıyor. Yani e, bir taraftan evet Erdoğan'a karşı sıcak ilişkileri var. İşte evine gidiyor, o saraya gidiyor, orada çay içiyorlar, kahve içiyorlar, muhabbetvari fotoğraflar veriliyor ama bunlar siyasetçi, ayrı müstakil siyasi partileri var ve genç, yani şöyle Ahmet de bir şey diyor, genç milliyetçiler İYİ Parti diyor, belki o gençleri yanına çekmek için. Tabii burada e, şunu sormak gerekiyor ya, ya şunu düşünüyorum. E, Bahçeli olası bir Erdoğan Meral Akşener yakınlaşmasına karşı şimdiden bir adım atmak istedi. Meral Akşener'e bir kez daha, Meral Akşener'in İYİ Partisi'ne bir kez daha e, bir e, zeytin dalı uzattı ama o zeytin dalı şu an için karşılık bulmadı. Yani Meral Akşener evet C H P ile de yapabilir, M H P ile bir de orada da bir ilişki içerisine gelebilir. AK Parti'de her şey olabilir arkadaşlar. Yani şu önümüzdeki sekiz aylık süreç içerisinde Erdoğan Meral Akşener'le bir araya gelir, kimi yerlerde desteğini almak ister. Her şey olabilir ya. Evet bak Ümit Özdağ da demişti, hatırlarsınız Ümit Özdağ da Meral Akşener'in satabileceğini söylemişti. Yani Erdoğan'ın adamı mı demişti ve ona benzer bir şey ee, AK Parti ile yol alabilir demişti. Ama Ümit Özdağ'a yanaşan yok dikkat edersiniz. Bu da benim dikkatimi çekti. Yani Devlet Bahçeli Ümit Bey'e mesaj göndermiyor. İYİ Parti de Ümit Bey'e mesaj göndermiyor. Aynı tandansta partilerden bahsediyoruz yani.
Düşünsenize, Sinan Oğan'ı bile kabul etmedi ya. Yani Cumhurbaşkanı yardımcısıydı, AK Parti'ye destek verdi, bilmem ne oldu en son dönemeçte ama hala da e, mesafeliler Sinan Oğan'a karşı da. Yani burada ince manevralar var. Bence Devlet Bahçeli'nin manevrası Erdoğan'a karşıydı. Yani arkadaş dur bakalım, bu Erdoğan her şeyi yapabilir. Onu da bir taraftan tanıyor çünkü Erdoğan da. Meral Akşener'le de e, birlikte yol yürümeye gidebilirler. Ben şimdiden Meral Hanım'a bir e, zeytin dalı uzatayım ama görünen o ki o zeytin dalı çok iş yapmadı ve şimdilik e, mesafeli. E, çok ittifaklar farklı ittifaklarda olacaktır diye tahmin ediyorum ben.